Kurucu babalar aylar boyu süren gemi yolculuğu sonrasında Amerika kıyısına ulaştıklarında yetersiz beslenme sebebiyle çok zayıf düşmüşlerdi. Düşük deniz beseni sebebiyle çoğu C vitamini eksikliğinde ortaya çıkan bir hastalık olan iskorbit hastalığına yakalanmıştı. Bunlara uzun yolculuk boyunca soğuk ve rüzgarlı deniz ve buna bağlı olarak hipotermi ve soğuk algınlıkları da eklenmişti. Yerli Kızılderili kabileleri bitki ve meyveler hakkında bilgi sahibiydiler. Bunlardan biri C vitamini bakımından zengin olan ve İsviçre'de Kızılcık olarak bilinen kremberi meyvesidir. Bu meyve, kızılcık meyvesinin kiraz büyüklüğündeki Amerikan akrabasıdır. Bu antioksidan güç paketi sayesinde denizciler kısa sürede eski güçlerine kavuşmuşlardır. Bu ilginç bitkiyi ve onun koruyucu etkilerini uzun süre unutamamışlardır. Bugün bile şükran gününün Amerikan versiyonu olan Thanksgiving sofralarında hiç eksik olmaz. <laughs> Forever Living Products Kram Biri'nin koruyucu gücünü sizin için aloe vera'nın tüm avantajlarıyla birleştirdi. Ürün numarası 34 olan aloe vera içeceğinde. Aloe vera beri, kranberinin yanında biraz elma ve 90 oranında aloe vera içerir. Forever Berry doğal tadlandırıcısı sebebiyle sadece çocuklar tarafından sevilmekte kalmaz, bazı erkekler de sıklıkla beriyi tercih ederler. Bunun sebebi belki de arkadaşlarıyla geçirdikleri bol bir alı deneyimler olabilir. Yatmadan önce sıkı bir yudum beri. <laughs> Forever Berry Garlic Team ürünümüzdeki sarımsak ve kekikle de güzel kombine edilir. Ürün numarası 65. Aloe Berry argümanlarını bir özetleyelim. %90 stabilize aloe vera. Kadınlar ve çocuklar tarafından sevilir. Tüm aileyi korur. Eğlence düşkünü babayı da.